Arkadaşlar merhabalar. Ee, Pet Bilgi Evi'nden bugün sizlere kediler neden ısırır onun hakkında kısa bilgiler vereceğim. Kediler, özellikle yavru kediler genelde diş çıkarma aşamasında, bu da ortalama kedinizin iki buçuk aylık ve sekiz aylık periyotta olduğunu gösteriyor. Bu süt dişleri çıkma aşamasında, e, diş kaşıntısı meydana gelmekte. Buna bağlı olarak genelde, e, çeşitli kedilere özel de diş kaşıma oyuncakları olsa da genelde sahibiyle hem oyun oynamak hem de diş kaşıntısını gidermek ister. Bu dönemde genelde ısırma olabilir ama genelde kedilerde içgüdüsel olarak bir ısırma, e, vardır arkadaşlar. Bunun için de genelde sahibine bir şey anlatmak istedikleri zaman da, yani, e, kedinizin maması veya suyu bittiğinde bunu, e, miyavlay-, miyavlayarak bildir-, bildirebil-, e, bildirmesi gibi aynı zamanda, e, kedinizin ısırarak da, yani size gelip dokunarak da, e, bunu belirtebilir. Onun dışında genelde kedinin ısırması, e, bu fizyolojik durumlar dışında bazen, e, hastalık durumlarında da birdenbire ısırma meydana gelebilir. Yani, e, kediniz bir yere travma sonrasında bir yerinde ağrı vardır. Siz oraya dokunduğunuz zaman birdenbire ağrıya bağlı olarak istem dışı olarak sizi dönüp ısırabilir. Yani genelde bu gibi durumlarla karşılaşırsanız direkt veteriner hekiminize danışabilirsiniz. Ama genel olarak, e, kediniz sizi, e, ısırmadan ziyade daha çok böyle dişlerini sadece, e, sizin elinize geçiriyor, e, bir nevi elinizi kaşıyor gibi yaparsa zaten anlayın ki o zaten, e, size olan sevgisini göstermek için, bağlılığını göstermek için veya bir şey istediği için, e, ya da dişi kaşındığı içindir. Ama zaten o aniden, e, siz kedinizin bir yerine dokunduğunuz zaman birdenbire dönüp sizi, e, ısırma hareketi yapıyorsa zaten size zarar verebilir, elinizi de kanatabilir. Bu gibi durumlar olursa direkt veteriner hekiminize danışın. Çünkü, e, bir yere siz evde yokken hoplayıp zıplamaya bağlı olarak bir yere çarpmış olabilir, e, bir yerinde yara olabilir ve benzeri nedenler olabilir arkadaşlar.